Arkadaşlar, bu uygulamamızda da yine debugging işlemi yapacağız. Aslında daha önceki bölümde de yaptık birkaç kere. Ancak gerçekten hani bunu debugging araçlarını iyi bilmek lazım ve kullanmak da gerekecektir. O anlamda tekrar etmek istedim. Şimdi birlikte yapalım. Excel VBA ortamına geldim. Şurada açıkta bir dosyamız vardı arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gelelim. Şimdi hatırlarsanız önceki uygulamalarımızda sub dene diyelim. İşte almıştık ve yapmıştık. Dim adi as string. Başka değişken de alayım isterseniz. Dim işte saat ücreti as double, sayısal büyük sayı anlamında ve kesir dim hiç boolean kullanmıyorsunuz demişlerdi. Ve ondan sonra ödendi as boolean ya da kontrol boolean biliyorsunuz yes no anlamında bir şey ifade edecek. Tamam. Şimdi tamam, input box'ımızı da alalım. Adı eşittir. Input box adı girin falan, uzunca yazmak istemiyorum. Tamam. Böyle devam ediyor. Message box ondan sonra adı. Şimdi değişken tanımlamaya zorunlu kılacaktık. Zaten Option Explicit çok yararlıydı her programımızda. Yine de süreçte tamam, saat ücretini de alayım şuradan. Değişken hatası olmasa bile saat ücreti, ondan sonra input box ücret diyelim. Onu boş geçer falan filan. Ondan sonra adı şuradan da yazdıralım. Saat ücreti. Bu arada bakın, şu control space bar'ı da unutmayalım. Control space bar CTRL artı space bar. Yani ara çubuğu. Bazen space bar diyorum. Hocam ne demek istiyorsun? Ara çubuğu diyorum. Aa, gülüyor, ara çubuğu neymiş space bar? Vallahi ben de şaşırdım. Ne diyeceğimi. İkisini de yazayım. İnsanların şey. Evet. Bu şekilde. Şimdi F5'te çalıştırdım. Adını yazdım. Boş geçtim. Ondan sonra type mismatch hatası yedik. Çünkü buraya bir şey girmek gerekiyordu. Ondan sonra peki reset diyelim. Adını yazdık. Ücrete 0 lira yazdık. Evet, geldi.
Şimdi bir programın işleyişi içerisinde tabii ki burada iki satır için pek bir anlamı yok ama yavaş yavaş da yazmaya başladık. Öncekinde if'ler vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Süreç içerisinde döngüler yapacağız, şunlar yapacağız falan filan. Ondan sonra şöyle diyelim. Ondan sonra saat ücreti. Hadi biraz daha karıştırayım işi. Ondan sonra if adi eşittir. Ondan sonra Faruk'sa then ondan sonra saat ücretini almıştık. Saat ücreti space bar çarpı 2. Ondan sonra else aşağı geçiyoruz. If de böyle else yazacağız. Ondan sonra saat ücreti eşittir saat ücreti çarpı 2. Bak Faruk'sa 2 katı yaptım. Else değilse saat ücretine herhangi bir zam yok. Ya da o zaman zaten gerek yok. İçindeki değer duracak. Basit bir if yapayım. Yani şeysiz tek satırlık yapayım. Şimdi geldim. Ondan sonra Faruk. Bakın orada şey yapacağım. Yani if'e girmeyeceğim falan. Öyle bir mekanizma şey yaptım size. Adı Faruk yazdım. Hadi bir K daha koyayım yanlışlıkla. Ücretinde 200 lira yaptım. Ondan sonra Faruk 200 geldi. Orada hatayı gördük gerçi ama yani ola ki girildi falan. İşte şöyle bir yere gelip ya da şuraya gelip programımızı durduruyoruz. Bura arkadaşlar toggle point, özür dilerim. Breakpoint, toggle point buton tarzı. Onu formlar konusunda işleyeceğiz. Breakpoint tekrar kaldırayım. Tekrar. Burada dur anlamında. F5'te veya hep buradan çalıştırıyoruz ama programımızı biliyorsunuz butonlarla da çalıştırabiliyorduk. Onlara da ihmal etmeyelim. Ondan sonra deneyi buradan bağladım. Çalıştırdım programımı. Adını girdim. Ondan sonra geldim. Ücreti girdim. 3, 33 33. Bakın burada durdurdum. Burada durdurduğumda Locals penceresinde bunlar yoksa View'dan Locals diye görebilir, yerleştirebilir, düzenleyebilirsiniz. Yine View'dan Watch düzenleyebilir, geliştirebilirsiniz buraya. Ayrıca Immediate Window'umuz var. Yine buralara yerleştirip döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi yapılabilir. Peki niye bunları açtım? Ya ben adına ne girmişim? 33 33 girmişim. Saat ücretine ne girmişim? 33 33. Adına ASDF girmişim. Buna bu girmişim. Dolayısıyla zaten adı Faruk olmayacağı için buna gelmeyecek, çarpılmayacak. Zaten ücret de bu. Demek ki değişkenlerim ne aldı, ne almadı, boş mu değil mi? Bunları ve daha sonra F8'li işletme imkanımız var. Bakın ondan sonra adım adım. Yani bunu buraya koyup bunlara olmuyor. İlk işletilebilir deyime koyup Run dedikten sonra burada duracak. F8 ile adım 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 adını girdik. Ondan sonra bunun kullanılmadığını görerekten çok üzerinde durdum. 2-3 laboratuvar bunun için yaptım arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız program yaptım, şu olmadı, şu olmadı. Peki debugging araçlarıyla bunları test ettik mi falan dediğimde de hani nedir o debugging araçları? Bunları iyi bilmek lazım. Bunlar şeye eklenebiliyor. Add watch diyelim. Bakın burada eğer mantıksal bir şey true'ysa buraya eklensin falan gibi. Ondan sonra mesela öde saat ücreti buysa Faruk'sa 2'ye çarp artı ödendi true ya ondan sonra bakın true else ondan sonra ha, bu kadar iki tane olabilir, else yok, end if. Ondan sonra evet, gördüğünüz gibi tekrar çalıştıralım. Efendim ödendi true olduğunda burada göreyim onu falan filan gibi. Ondan sonra add watch diyelim. Ondan sonra ha, o true olduğunda durdurmuş bunun adı. Bakalım nasıl olacak? Evet, böyle şekilde F5'e geldim. Ondan sonra adını Faruk girmezsem oraya düşmeyecek zaten. Onu yazacak. F5'e geldim. Faruk girdim. Ücretini 4000 bilmem ne yazdım. Bakın orada true olduğu için durdu. Burada yazdı. True oldu dedi. Bu oldu dedi. Demek ki bunların hepsi yine buraya geldim. Soru işareti adi dedim. Enter'a bastım. Faruk soru işareti şey dedim. Ondan sonra niye kızdı burada? Enter'a bastığımız için mi? Evet, burada böyle gideceğiz. Ondan sonra saat ücreti ondan sonra, yok şu an için program çalışmıyor. Durdurmamız gerekiyordu bir yerde bunları yapabilmek için. Orada hata yedik zaten. Şurada bir yerde durduralım. Reset diyelim. Evet, tekrar F5 diyelim. Adını aldık. Bu sefer başka bir şey yazalım. Ondan sonra ücretini yazalım. Ondan sonra durdurduk. Buraya geldik. Saat ücreti. Enter'a bastık. 3400 lira girilmiş falan gibi. Demek ki yarın formlarla uğraştığımızda yine önümüzdeki bölümlerde döngülerle çok sayıda değişken burayı okuyoruz. O sayfadan biri alıyoruz. Bu işlemi yapıyoruz, yapamıyoruz. Bu süreç içerisinde değişkenlerim program niye almadı, onu okumadı mı, orası boş mu geldi, o hücredeki değer neydi gibi bunları arkadaşlar bu araçlarla takip edeceğiz. Resetledik, breakpoint'imizi kaldırdık bu şekilde.
Evet arkadaşlar, dördüncü bölümde buluşmak üzere. Hoşçakalın.